Eğitimhane'den herkese merhabalar. 11. sınıflar matematik ders kitabı sayfa 23 ve 24'teki ilk alıştırmalarımızın çözümlerini yapıyoruz. Diğer alıştırmaların çözümlerini içerik olarak kanalımızda bulabilirsiniz. Şimdi gelelim bu alıştırmalardaki ilk sorumuza. 15.620 saniyelik açının eşitliği aşağıdakilerden hangisidir? Hemen şu tarafta çözelim. Açımızı yazıyoruz. 15.620. Önce dakikaya çevirmek için 60'a bölüyoruz saniyeyi. 156'da biliyorsunuz 2 kere var. 120'yi yazdık, çıkardık, 36 kaldı. 2'yi indirdik. 6 kere var. 360'ı yazdık. Çıkaralım. 2 kaldı. Buraya bir sıfırı indiriyoruz. Olmadığı için buraya da bir sıfır katıyoruz. Şimdi ne kaldı? 20 saniyemiz kaldı. Bir kere sonu 20 olmalı. Cevabımız C şıkkı ama sonuca gidelim. Bir daha 60'a bölüyoruz. 60'a böldük. 4 kere var. 6 kere 4 24 biliyorsunuz. Yani 240. Ne kaldı? 20 kaldı. Şimdi şurası dakikaydı. Şu kalan dakikamız. Buradaki bölümümüz ise derece oluyor. Yani 4 derece 20 dakika 20 saniye oluyor cevabımız. Şimdi gelelim ikinci soruya. Bir ABC üçgeninde AB eşittir AC, yani ikizkenar bir üçgenmiş. B açısını vermiş olduğuna göre A açısının ölçüsü aşağıdakilerden hangisidir diyor bize. Şimdi buraya bir üçgen çizelim. İkizkenar üçgen şekil üzerinde anlatalım. Sonra nasıl olduğunu şöyle ABC üçgeni. Burada AB eşittir AC'ymiş. B açısıyla o zaman C açısı birbirine eşit olur. Demek ki C açısı da bunun kadar. Yani bunu 2 ile çarpalım bir. B artı C'yi buluyoruz. Yani nereyi buluyoruz? B artı C açılarının toplamını bulmuş olacağız. Çarptık 40 saniye, 72 dakika. Şurayı çarptık. 136 derece oluyor. Şimdi bunun 60 dakikasını 1 derece olarak attık. 137 derece 12 dakika 40 saniye oldu. B artı C. Şimdi biz bunu 180 dereceden çıkarırsak da A açısını bulacağız biliyorsunuz. O zaman 180'den çıkaracağız. Tabi burada 179 derece yazıyoruz. 1 dakika olarak 1 dereceyi 60 dakika olarak attık. Buraya 59 dakika yazdık. Şuraya da 60 saniye olarak yazıyoruz ki hazırlayalım, çıkarma işlemini rahat yapalım diye. 12 dakika 40 saniye. Çıkaralım arkadaşlar. Şurada kaldı 20 saniyemiz. 47 dakika. Şurası da 42 derece oluyor. Cevabımız A şıkkı oluyor gördüğünüz gibi.
Şimdi geldik arkadaşlar 3. soruya. Alfa açısı 23 derece 27 dakika olmak üzere beta 180 eksi 4 alfa olduğuna göre beta açısı aşağıdakilerden hangisidir? O zaman biz bunu bir 4 ile çarpalım. 4 alfayı bulalım. 4 ile çarpıyoruz. 27 kere 4 108 dakika. 23 kere 4 ne yapar? 4 kere 3 12. 92 derece yaptı bu da. Şimdi bunu 180'den çıkaralım. Tabi bunu ne yapıyoruz? 60 dakikasını alıyoruz. 1 derece olarak attık. 4 alfa o zaman 93 derece 48 dakika oldu. Bunu 180 dereceden çıkarıyoruz. Yine 180'i şu şekilde alıyoruz. Az önce yaptığımız gibi 179 derece yazıyoruz. 60 dakikasını buraya yazdık. Saniye olmadığı için saniye olarak aktarım yapmıyoruz. Burada 93 derece 48 dakika. Çıkaralım. Buradan bize beta açısını verecek. Hemen çıkardık. 12 dakika. Şurası 6. 17'den 9 çıktı. 8. 86 derece 12 dakika. Yani cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor. Şimdi geldik arkadaşlar dördüncü soruya. Aşağıdaki açıların esas ölçülerini bulunuz. Şimdi A açımız 138 derece. Zaten 360, 0 ile 360 arasında olduğu için esas ölçüsü 137 olacak, 138 olacak. 517 derece. Bunu 360'tan çıkarmamız yeter. 360'a da bölebiliriz ama bir kere olduğu için 360'tan çıkarmamız yeterli olacaktır. Bu da ne oluyor? 157 oluyor sanırım. Evet, 157 derece. C şıkkına geldik. 4640 derece. Bu 4640'ı arkadaşlar 360'a bölelim. Kalanı bulacaksınız biliyorsunuz. Bir kere var. 360'ı yazdık. Çıkardık. Şurası 4, 0, 1. Şimdi 1040 oldu. 1040'da 2 kere var. 720'yi çıkaracağız bu sefer. Çıkaralım 0, 2. Buradan da 3 kaldı. Evet. Cevabımız o zaman 320 derece oluyor bu C şıkkında. Ç şıkkı eksi 88 derece. 360'tan 88'i çıkarırsanız veya toplarsanız, çünkü negatif.
Çıkaralım. Şurası 2, 7, 272 derece yapıyor Ç şıkkı. Eksi 1440 derece. Şimdi burası 360'ın katlarını düşünürseniz 1800'den çıkarırsanız olur. Çünkü 5 kere 360 1800 pozitifleştirmek için bunu yapıyoruz. 0, şurası 6. Evet, 60 derece oluyor arkadaşlar. Şimdi 7 pi bölü 6. Şimdi burası 2 pi'den küçük olduğu için zaten cevabımız 7 pi bölü 6. İşlem yapmaya gerek yok. Şimdi geldik H şıkkına. H şıkkına şöyle bir bakalım. 38 pi bölü 5. Şimdi paydanın iki katına bölüyoruz biliyorsunuz. 38'i 10'a bölüyoruz. 3 kere var. 8 kaldı. Cevabımız o zaman 8 pi bölü 5. Eksi 9 pi bölü 7. Bunu 2 pi ile toplarsanız zaten işlem yapmış olacaksınız. 7 kere 2 14. 14'ten 9 çıktı. 5 pi bölü 7 oluyor cevabımız. Şimdi geldik arkadaşlar 5. soruya. Yanda birim çemberde 19 pi bölü 4 açısı verilmiştir. 0 küçük eşittir beta küçüktür 2 pi olduğuna göre beta açısını bulunuz diyor bize arkadaşlar. Şimdi 19 pi bölü 4 görüyorsunuz birim çemberde 2 tur atmış. Sonra önemli olan yer değişikliğimiz. Yer değişikliğimizde yine beta kadar oluyor. Yani betamız 19 pi bölü 4'ün esas ölçüsü kadar olacak. O zaman 19'u paydanın iki katı olan 8'e bölüyoruz. 2 kere var. Kalan 3. O zaman cevabımız 3 pi bölü 4 olacak. Kalanı paya yazıyoruz. Yanına pi katıp tabii. Paydaya da artık paydamız kaçsa onu yazıyoruz. O zaman beta açımız 3 pi bölü 4 oluyor. Şimdi gelelim 6. soruya. Aşağıda sol sütunda derece olarak verilen açıların radyan cinsinden değerlerini bulup sağ sütundaki doğru sonuç ile eşleştiriniz diyor. Şimdi 45 derece biliyorsunuzdur pi bölü 4 oluyor. 135 derece arkadaşlar şöyle de düşünebilirsiniz. Hepsini 180'e bölerseniz çıkan kesir zaten bizim cevabımız olacak. Her iki tarafı 45'e böldük. 3'e 4 değil mi? O zaman cevabımız 3 pi bölü 4 yani 5. ile eşleşiyor. 150 bunu da aynı şekilde 180'e bölelim. Her iki tarafı 30'a bölüyorum. Şurası 5, şurası 6. 5 pi bölü 6 oluyor bu da. Yani 6. ile eşleşti. Şurayı da yine 180'e bölelim. 245'e 180. Her tarafı önce bir 5'e bölüyorum. 5'e böldüm. Şurası 40.
Pardon 55, pardon 59, 49 pardon. Şurası da 36. Yani 49 bölü 36 oluyor. Cevabımız o zaman 4 numara olacak. Geldik 7. soruya. Aşağıdaki açıları derece cinsinden bulunuz. Şimdi dereceye çevirmek için şunu yapıyorsunuz. Pi yerine 180 yazıyoruz. Yani 180 bölü 8 yapalım. 180'i 8'e bölersek bu da 22,5 derece oluyor arkadaşlar. 3 pi bölü 2, 3 çarpı 180 bölü 2 yapacaksınız. Sadeleştirdik. 90, 90 kere 3, 270 derece bu da. Sonra 4 pi bölü 5'i de 4 çarpı 180 bölü 5 yapacaksınız. Sadeleştirdik 36, 36 kere 4, bu da 144 derece oluyor. Sonra 7 pi bölü 2, 7 çarpı 180 bölü 2 yapıyoruz. Sadeleştirdik 90, 90 kere 7, 630. 12 pi bölü 5'e bakalım. Burada da şunu yapacaksınız yine aynı şekilde 180 çarpı 12 bölü 5 sadeleştirdik. 36. 12 kere 36 yapacağız. Burada da kaç oluyor? Onu da bulalım. Evet, 432 derece olacak bu da. Şimdi geldik 8. soruya. Aşağıdaki cümlelerin başındaki kutucuğa cümle doğru ise D, yanlış ise Y yazınız. A. Esas ölçü her zaman 360 dereceden küçüktür. Evet, 360 dereceden küçüktür. Doğru diyoruz buna. Merkezi orijinde olan çembere birim çember denir. Hayır. Birim çember olması için yarıçapının da bir birim olması gerekiyor. Onu yazmamış. Onun için cevabımız yanlış oluyor. Eksik yani cümle. 4 pi bölü 3'ün esas ölçüsü 120 derecedir. Bakalım 120 180'e bölünce 4 bölü 3 çıkacak mı? 60'a bölelim. 2 bölü 3. Hayır, bu da olmadı. Yanlış. Eksi 20 derecenin esas ölçüsü 160 derecedir. Bu da yanlış arkadaşlar. 360'tan 20 çıkarınca 340 olacak. D. Dünyanın eksen eğikliği 12 derece 25 dakikalık açıdan 6 derece 02 dakika fazladır. Şimdi dünyanın eksen eğikliği 23.7 derece. 20, şuraya yazayım. 23,7 derece olması lazım. O zaman biz bu ikisini topladığımızda yukarıdaki ifadeyi vermesi gerekiyor. Bakalım 12 derece 25 dakika ile 6 derece 2 dakikayı toplayalım. Arkadaşlar burası 27 dakika 18 derece yaptığı için yanlış diyoruz. E şıkkı 360 dakikalık açı 21.600 saniyedir. Şimdi 360 ile 60'ı çarpınca eğer 21.600'ü veriyorsa evet veriyor. Onun için doğru diyoruz. Şuna yanlış demiştik. Trigonometrik çember üzerinde her noktanın orijine uzaklığı bir birimdir diyor. Ve doğru. Bu da birim çember olmuş oluyor. Onun için doğru diyoruz. Şimdi geldik 9. soruya. A açısı 37 derece 16 dakika 20 saniye. B açısı 23 derece 36 dakika 50 saniye. Buna göre A açısının B açısından farkı kaçtır? O zaman şunun altına hemen B açısını yazalım. 23 derece 36 dakika 50 saniye. Tabii ne yapıyoruz? Şuraya bir 60 ekledik. Şurası 70 saniye oldu. Burada 15 kaldı. O 36'dan çıkaramayacağımız için bir 60 aldık. Burası 75 dakika oldu. Şurası da 36 derece olmuş oldu. Çıkaralım şimdi. 20 saniye. 75'ten 36'yı çıkaralım. 9. Burası da 39 dakika yaptı. 36'dan da 23 çıkarsak 13 derece olur. O zaman cevabımız 13 derece 39 dakika 20 saniye olmuş oldu. Evet arkadaşlar, diğer sayfaların çözümlerinde görüşmek üzere diyorum.